Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynuyoruz ama farklı bir şekilde oynuyoruz. Göz gibi kupamız ikimizin de çok düşük arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi düşük kupada maç yapacağız. Gerçekten kolay olacağını düşünüyorum. Ben Barley alıyorum ve çift hesaplaşmaya gireceğiz arkadaşlar şimdi. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. OYUNATİK kanalına abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada bu videonun devamı gelecek arkadaşlar. Brawl Stars tabii seri. Oy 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 şunu al. Git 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 Bibi ya. Bibi reis yapma ya. Hayır hayır şu ortaya bak, şu ortaya atarsam çok güzel olacak. Oy. 3 kupa zormuş ama. Düşük kupa ama zor. Carl güzel kaçıyor şu anda. Evet güzel kaçtı hakikaten. Ama her yerde Bo var. Bo'lar gerçekten zor. Şu anda Carl'ı Dynamike öldürmeye çalışıyor. Bull'u öldürmeye çalışıyor. Ama nereye öldürüyorsun? Nereye öldürüyorsun diyoruz. Barley dur. Tamam Barley yerim. Ama Penny öldürmedim. Bul sen bir öl. Bul. Ölüyorum. Bul öleceğim. Heh, ölmeyeyim. Carl çok güzel oynuyor gerçekten. Şimdi bu çalılara geldik. Burada kesinlikle bir adam olacağını düşünüyorum. Yok. Aa burada, bu burada. Ama ben de çok kolay ölüyorum ya. Neyse Carl iyi oynuyor. Hadi artık. Bence öldürebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Öl artık ya. Birinci olduk ben daha doğmadan. Tamam. 9 kupa güzel. Azıcık da savaş topu oynayalım o zaman. Arkadaşlar ben El Primo'yu seçeceğim. Bu arada arkadaşlar yeni otomatik El Primo geldi şu. Bu gerçekten güzel. Sevdim ben onu. Neyse artık başlayalım hadi. Biz yeni var, onlarda El Primo var. Ben şöyle bir şey emojimizi yapalım. Sen öl. Tomar, Tomar, Tomar. Ben bu adım Tomar. Ama ana sayfamın adı Delight. Şöyle bir önlerini bir kıralım ilk önce. Ama artık atamazsan oha. Attı zaten. Çok kolay da. Bence. Arkadaşlar bu video baya bir like atın.
Şu El Primo ben bir öldürsem çok güzel olacak. Bizim kaleyi yıkıyor. El Primo. Arkadaşlar bu arada Among Us bir daha gelecek. Güzel yani oyun. Ben sevdim oyunu. Siz de sevdiyseniz o videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Güzel bir video bence gerçekten. Sürekli imposter oldum. Hep de olmak istemiyorum. El Primo, El Primo yapma yapma El Primo. Şuradan Darli, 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 Darli. Neyse artık animatikte atar. Attı. Güzel gol. Gerçekten güzel gol attı. Tekrar oynaya bastım arkadaşlar. Bu sefer güzel bir kupa kasacağız. Animatikle beraber. Altın balli mi o? Arkadaşlar bu arada kostüme biraz ucuza satılmaya başladı. Sadece dükkanda moralimi bozan tek bir şey var. Rozet paketi. Zaten 50'ymiş fiyatı ama 49 atılıyor. Gerçekten de çok düşmüş bayağı. Çok güzel, hemen aldım ben de zaten. Ya gerçekten Supercell bunları yapma ya. Gerçekten ya. Bir taş indirim olsa ne olacak ki zaten. Çok saçma şeyler yapıyor Supercell. Hayır, hayır, hayır. Ya Brock tuttu. Ve hatta artık bu iş bende. Top neredeydi ki? Neyse El Primo, El Primo deyip durma. Şuradan bir koyalım. Hepimiz öldük mü ya? Oha. Heh. Ne sinirleniyorsun oğlum sen? Sen kimsin? Ben sana sinirlendim. Animatik. Şunu bir öldürelim, şunu bir öldürelim, şunu bir öldürelim. Şunları yıkayayım ben bir. Tamam, çok güzel. Şu Kubi'yi de öldüreyim bir. Topu atın, topu at. Atom topu. Atom topu. Lan topu at. Ya. Ya vallahi Rosa bakla kalmış. Ama çakacak mı gol? Bakalım çakacak mı? Yok yok. İş yok bunda. Şuradan bir geldim Barley'e koştum. Ha işte bu ya. Buna bakın. Komik oldu birazcık. Siz bir ikiniz bir ölün. Sen bir öl. Sen zaten öl. Tamam Rico, sen Rico acıyorum bak sana. Ben öldürmedim. At şu topu. Çok da güzel bir gol attık ama 2-1. Hiç sevinmedim. Çıkış diyelim. Arkadaşlar bu arada şuna Brock'u açıyoruz. Hadi açalım arkadaşlar Brock'u. Brock'u yeni karakterimiz Brock'u alıyoruz. Güzel karakter. Brock'u hiç sevmem. Kopyalıyorsa sevmem.
Neyse hadi başlayalım arkadaşlar tekrar. El Primo değil de biz ne alsak? Rosa alalım birazcık da. Hiç oynamamışım. Sıfır kupa Rosa ile. Arkadaşlar bu arada bir dahakine Brawl Stars'ta detay inceleyeceğiz. Brawl Stars'taki detayları falan inceleyeceğiz. O videoya siz de aşağı benim bilmediğim detay varsa yazabilirsiniz. Onları da videoya koyarım yorumları zaten. Siz de oraya yapabilirsiniz. Uzun sürüyor birazcık. Neyse yüklendi. Arkadaşlar video çok izlenmiyor son zamanlarda. Azıcık like atmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Bir izleyin videoları. Bildirim açtıysanız çok güzel, çok sevinirim. Gel gel dur gel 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 ama. Heh. Lan top nereye gitti? Neyse noob şu anda, ben bir noob oldum şu anda. Uy, atabilirdim. Tikle. Al tikle Dynamike bırakmak gibi oldu şu anda Gale'la. Ay. Ne diyor Rosa? My game bir şey bir şey diyor. O gol bana gelecek. O gol atacağım ben. O gol atacağım. Poco dur. Poco. Poco sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Attım ben tike. Tik tik tik. 51 canım kaldı ve çak. Hayır. Ya o goldü. Vallahi o goldü ya. Neyse. Arkadaşlar bu arada Armatios uzun zamandır video gelmiyordu ama gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. Sen bir öl Poco. Sen Poco Allah aşkına öl. Tik kafası koydu ona. Güzel. Var çıkamadık ileri. İleri bir türlü. Bakta kaldım. Tam top aldım. Gidiyorum şu anda. Tik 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 tik. Tiki atamam, tiki atamam. Ama şuradan bir çakar mıyım? Çakamadım, yine çakamadım. Hayır hayır atın artık. Ve yani tik atıyor. Çok da güzel bir gol diyeceğim ama o kadar olmadı. Kolay bir goldü. At, at, at artık. Şu Gale bir öl ya. Neyse arkadaşlar. Attık ikinci golü de, güzel maçtı bence. Tik birazcık sorun yaratabildi. Neyse tekrar oynuyoruz arkadaşlar. Şu an animatiği bekliyoruz. Tekrar çıkış dedi. Neyse. Arkadaşlar bu arada size aşağı kulüplerinizi yazabilirsiniz. Katılabilirim o kulüplere. Hazır dedim. Ben hazır diyorum arkadaşlar.
Biraz bekleyeceğiz herhalde arkadaşlar. Evet, Primo dedi ve maça girdik. Oy, Dynamike var. Ben Dynamike'ı daha açamadım ki ya. Neyse arkadaşlar, diğer hesabım 17.000 kupa zaten. Ben biraz nooblaştım herhalde son zamanlarda. Şu tırtı hiç sevmiyorum. Vallahi hiç sevmiyorum. Şu Jessie'nin tırtını hiç sevmiyorum. Gelirse görecek. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Yes. Dur dur. Poco dur. Poco sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Hayır hayır, sakin ol. Ben seni öldüreyim. Ama bu nedir ya? At artık. Atamadık. Yok, kötü oldu biraz. Poco ya. Ben Poco'yu hiç sevmiyorum. Uy, ultimi yanlış yere kullandım ya. Neyse. Kırmızı top. Neyse, alalım şu topu. Arkadaşlar video bu arada çok uzadı herhalde. Videoyu kapatayım birazdan. Hayır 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 ama. Hayır ama. Hayır ama ya. Kötü oldu. Sen gel sen gel sen gel sen gel sen. Yok yok yok, sakin ol ya. Bir sakin ol ya. Allah aşkına takım, diğer takım ölmüş ya. Bizim takım gitmiş gitmiş. Yok. Yok. Olmuyor. Neyse, son maçımızda yapalım şimdi arkadaşlar. O zaman ne yapsak? Ben bunu alıyorum. Hazır ederim arkadaşlar. Adam eksi seçti. Evet, hemen. Bak ona tik var. O tik kolay yerim ben onu. Sen bir gel. Sen Shelly sakin ol, Shelly sakin ol. Ya bir sakin ol. Ben neden ilkten ölüyorum anlamıyorum ki. Ama artık Max'te atar. Attı zaten. Hiç gitmeme gerek yok. Atamadı. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Bu çalı bir bull olduğunu bilmiyorlar. Çok güzel. Şimdi ben seni bir yiyeyim. Dur dur. Bull'a karşı olmaz. Bull'a karşı olmaz. Olmadı. Tiki bile öldüremedik. Ne yapacağız şimdi ya? Böyle iş mi olur? Sakin ol. Sakin ol. Tamam. Shelly abla dur. Shelly abla dur. Shelly abla ben seni yiyeyim.
Seni yedim mi, gol mü çaktım? Golü attım be. Çok güzel. Şurada tekrar pusalım. Uskun çalım modu. Çok kolaydı. Ve çok kolaydı bir gol atıyorum. Arkadaşlar gerçekten güzel bir gol attım. Arkadaşlar videonun sonuna geldik şimdi. Arkadaşlar dediğim gibi kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar yoruma katılmamı istediğim kulüpleriniz varsa katılabilirim. Aşağı yorumla yazmayı unutmayın. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.